Merhaba çocuklar. Dördüncü sınıf İngilizceye hoş geldiniz. Classroom Rules ile başlıyoruz. Rule, kural, rules ise kurallar. İngilizce dersi genelde çocuklara korkunç geliyor ve biraz böyle tedirgin olabiliyorlar. Bu yüzden mümkün olduğunca dersleri böleceğim ve basite indirgeyeceğim. Yani basit anlatacağım, kolay. Sınıf kurallarını öğrenmeden önce bazı kelimeler öğreneceğiz. Bunlar bol bol kullanacağımız kelimeler. Benim size tavsiyem dördüncü sınıf İngilizceye başlamadan önce A, B, C, D, E, F, G öğrenmeniz. Mesela pencil demeyi bırakın artık. Harflerin okunuşunu öğrenin. Vereceğim kelimelerin okunuşlarını bol bol tekrar edin. Aslında bol bol tekrar ve dinleme ile İngilizce dersini halledebiliriz. Gerçekten zor değil. İlk kelimemiz school bag. School bag, school bag, school bag. Okunuşunu, yazılışını ve anlamını ayrı ayrı öğreneceğiz. Ne demek? Çanta, okul çantası. Hemen yazıyorsunuz. Bence bir süre okunuşunu ve yazılışını da yazın. Anlamını da yazın. Okunuşlarını öğrenince kelimeleri okunuşlarıyla yazmayı bırakın. Sadece İngilizce yazın. Pencil, pencil, kalem, pen, sıl. Çok basit. Pencil, case. Bu şekilde okuyorsunuz. Ne demek? Kalemlik. Pencil, sharpener. Pencil, sharpener. Pencil, sharpener. Bu şekilde okusanız yeter. Pencil, sharpener. Pencil, sharpener. Pencil, sharpener. Ne demek? Kalem tıraş. Açacak yani. Evet, bunları yazarak çalışıyorsunuz. Ruler, ruler. U'yu birazcık uzatıyorsunuz. Ruler, cetvel, dustbin, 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 dustbin. Çöp kovası. Window, pencere, door, kapı, book, kitap, teacher, öğretmen. Bunları bilmeyen var mı? Sanırım yoktur. Bunlar en kolayı. Bunları hemen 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 öğreniyorsunuz. Çünkü biz bunlardan cümleler kuracağız.